Bir plastik şişenin ağız kısmına bir pimpon topu hava girmeyecek şekilde yerleştiriliyor. Sonra şişenin alt kısmındaki pompa ile şişe içine hava gönderildiğinde pimpon topunun şişenin ağız kısmından dışarıya doğru fırladığı görülüyor. Bu durum ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? A. İlk durumda şişenin içindeki hava basıncı ile açık hava basıncı eşittir. Doğrudur. Çünkü pimpon topu buradan hareket etmemektedir. Dışarıdan etki eden P sıfır olarak adlandıralım. Açık hava basıncımız ile şişe içerisindeki hava basıncı birbirine, onu da P hava diyebiliriz, eşit olduğu için pimpon topu burada durmaktadır. Doğru. B. Açık hava basıncının etkisiyle pimpon topu hareket etmiştir. Açık hava basıncının etkisiyle baktığımızda pimpon topu e, hareket etmiştir. Olayı yanlıştır. Çünkü burada pompa ile hava verildiğinde içeriye buranın havanın basıncı artmaktadır. Havanın basıncı açık hava basıncından daha fazla olduğu için pompa ile verilen havadan dolayı, içerideki havanın basıncından dolayı pimpon topu hareket etmiştir diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır. Diğer şıklara da baktığımızda pompa ile şişe içine hava verildiğinde şişe içindeki gazın basıncı artmıştır. Doğrudur. Şişenin yan kısmında bir delik olsaydı pimpon topu hareket etmeyebilirdi. Çünkü içerideki basınç dışarıdaki basınca eşit olabilirdi diyoruz. Doğru seçeneğimiz B olacaktır.